Gri Dosya programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, yine bir Afganistan dosyasıyla karşınızdayız. Bu sefer de karşımızda Emekli Albay Doktor Levent Demirci var. Komutanım, selamlarımızı iletiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim efendim. Bir mukabele.
Evet, hemen vaktinizi çalmadan ben hemen ilk sorumu sorayım. ABD'nin Afganistan'dan çekilme kararı vermesinin nedenlerini, detaylarını bize kısaca aktarabilir misiniz acaba?
Tabii ki Özgür Bey. Malumunuz Soğuk Savaş'ın bitimiyle beraber Amerika dünyadaki tek süper güç olarak kalmıştı ve en büyük hedefi bu andan itibaren dünyadaki hegemon gücünü nasıl devam ettiririm sorusu üzerine odaklandı. Zira Amerika için jeopolitik ödül Avrasya'ydı. Bu noktada kendisine rakip olarak gördüğü iki büyük güç ise Rusya ve Çin'di. Bu iki devleti çevreleme ihtiyacı duydu. Ayrıca malumunuz yeni pazarlar açılma ihtiyacı olan Orta Asya enerji dünyasına da hakim olma ihtiyacı vardı. Bu düşüncelerle beraber sanki medeniyetler çatışmasını teorisini doğrulamak istercesine Afganistan'a müdahale ettiğini görüyoruz. Malumunuz 7 Ekim 2001 tarihinde El-Kaide ile destek içinde olduğunu düşündüğü Taliban'ı görevden uzaklaştırmak için bir operasyonu var. Ancak yıllar ilerlemeyle beraber 2009'un 1 Aralık'ına gelince Barack Obama'dan West Point'te yaptığı bir konuşma var. Afganistan'da durum kötüleşti. Hükümet yolsuzluk, uyuşturucu ticareti, gelişmiş ekonomi ve yetersiz güvenlik problemleri yaşıyor. Şu andan itibaren bir miktar asker takviyesi yapacağız. 18 ay sonra da askerlerimizi çekeceğiz şeklinde ilk defa Obama'nın bu hususu ifade ettiğini, çekilmeyi ifade ettiğini görüyoruz. Neden Afganistan'dan çekilmesi gerektiğini düşünüyor Amerika, Obama. Bu konuya da şu şekilde cevap veririz. Malumunuz 2001'de Afganistan'a bir müdahale söz konusu. 2003'te de Irak'a bir müdahale söz konusu. Ancak 2008'de ortaya çıkan mortgage kriziyle beraber, ki mortgage krizi Amerika'nın değerlendirmesine göre 1929 ekonomik buhrandan beri en büyük buhran, problemler başlıyor. Ve bu iki husus, ekonomik kriz ve askeri operasyonlar birbirine karışmaya başlıyor. Bunların ikisinde gözetilmesi gereken denge kayboluyor. Zira Mayıs 2010'da Obama döneminde yayınlanan Ulusal Güvenlik Stratejisi'nde Irak'taki savaşı bitiriyoruz. Afganistan'da başarıyız. El-Kaide ile terörist iştirakleri yeneceğiz. Ekonomimizi de bu felaket duraklamadan kurtaracağız şeklinde bir hedef ortaya koymuş Obama. Bu noktada yine aynı şekilde 2010 Ulusal Güvenlik Stratejisi'nde El-Kaide'nin yuvalanmasını engelleyeceğiz. Taliban'ın hükümeti devirmesini engelleyeceğiz. Afgan hükümetine destek vereceğiz. Afgan Ulusal Güvenlik Gücüne destek vereceğiz. Hükümet ve Afgan Ulusal Güvenlik Gücü Afganistan geleceği için belirleyici bir liderlik gösterecek şeklinde de düşüncesini ortaya koyuyor.
Ancak bununla beraber Taliban'la ilk görüşmelerin de Başkan Obama döneminde gerçekleştiğini görüyoruz. Zira 2003 yılında Irak'a yapılan operasyondan sonra Afganistan'ın ikinci konuma düştüğünü, 2005'ten itibaren ise Taliban'ın yeniden güç toplamaya başladığını, Afgan hükümetinin işgalci güçlerin kuklası olduğunu ifade etmeye başladığını, aynı zamanda Afgan hükümetinin de bulaştığı yolsuzluklarla ilgili derin bir propaganda yaptığını görüyoruz. Bu noktada Obama döneminde Amerika'nın Afganistan'dan uluslararası prestiji zarar görmeden ayrılmak istediğini görüyoruz. Vietnam'daki gibi bir onurlu barış arayışı içinde olduğunu görüyoruz. Zira bu dönem itibariyle çatışmalar Amerika'nın beklediğinden daha uzun süre devam etmiştir. Her iki tarafta karşılıklı zarar görülen çıkmaz durumundadır. Zira uzayan çatışmalar tarafları çözüm aramaya yönlendirmiştir. Buna müzakereler vasıtasıyla bir çözüm bulunmasına ihtiyaç vardır. Bu konuda Ira William'ın ortaya koyduğu olgunluk teorisi kapsamında her iki taraf da artık yavaş yavaş müzakereleri gündemine almaya başladıklarını görüyoruz. Bu dönemi bu şekilde özetleyebiliriz.
Anlıyorum komutanım. Çok teşekkür ediyorum bu değerli yorumlarınız için. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Rica ederim efendim. Görüşmek dileğiyle, saygılar.